Diego Maradona, otuz Ekim bin dokuz yüz altmışta Buenos Aires, Arjantin'in fakir bir bölgesi olan Villa Fiorito'da doğdu. Futbol yeteneği çok genç yaşlarda fark edildi ve on beş yaşında Arjantin'in ünlü kulüplerinden Argentinos Juniors'ta profesyonel kariyerine başladı. Maradona, kısa sürede Arjantin futbolunun parlayan yıldızlarından biri haline geldi. Teknik yetenekleri, hızı ve top sürme becerisi onu kısa sürede dünya çapında tanınan bir oyuncu haline getirdi. bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası'nda Arjantin milli takımının kaptanlığını yaparak dikkatleri üzerine çekti. Ancak turnuva boyunca yaşadığı sakatlık nedeniyle beklenen performansı sergileyemedi. Maradona'nın gerçek zirvesi, bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda Meksika'da geldi. Bu turnuvada, Arjantin milli takımını şampiyonluğa taşıyan kilit oyunculardan biri oldu. Turnuva boyunca sergilediği olağanüstü performans, futbol tarihine geçti. Özellikle İngiltere'ye attığı "Tanrı'nın eli" olarak adlandırılan elle gol ve aynı maçta yaptığı unutulmaz "Golü yüreğimle attım" golü, futbol dünyasında efsanevi bir statü kazandı. Kulüp kariyerinde, Maradona Napoli ve Barcelona gibi önemli kulüplerde oynadı. Napoli'de oynadığı dönemde kulübü Serie A'da şampiyon yaparak taraftarlarının gönlünde taht kurdu. Napoli'de geçirdiği yıllar, Maradona'nın futbol kariyerindeki en parlak dönemlerden biri olarak kabul edilir. Ancak Maradona'nın hayatı sadece futbol başarılarıyla değil, kişisel zorluklarla da doluydu. Uyuşturucu bağımlılığı, sağlık sorunları ve skandallar onun hayatının önemli bir parçasıydı. Bu sorunlar, hem kişisel yaşamını hem de futbol kariyerini etkiledi. Maradona'nın futbol kariyeri sona erdikten sonra antrenörlük kariyerine odaklandı. Ancak antrenörlük kariyerinde büyük başarılar elde edemedi. Teknik direktörlük yaptığı dönemlerde birçok farklı kulüpte görev aldı, ancak istikrarlı bir şekilde başarılı olamadı. Diego Maradona, yirmi beş Kasım iki bin yirmide geçirdiği kalp krizi sonucu altmış yaşında hayatını kaybetti. Ölümü, futbol dünyasında derin bir üzüntü yarattı ve dünya genelinde büyük yas ilan edildi. Ancak Maradona'nın mirası, sadece futbol alanında değil, kültürel ve toplumsal açıdan da derin etkiler bırakmış bir efsane olarak hatırlanmaya devam ediyor.